Türkiye'nin en Sweet Bonanza'yı her gün yok eden kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün gene 3000 TL'lik bir kasayla Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyiz dostlar. 1800 TL'lik ilk satın alım yapıp başlayacağız ama başlamadan önce ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Balyoz canlar ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
<laughs>
Bilmeyenler için de videoyu beğeniyoruz, kanala abone oluyoruz, bildirimleri de açıyoruz dostlar.
Kanala abone oluyoruz. Bildirimlerimizi açıyoruz.
Böylece her şeyden haberimiz oluyor. Artı bizleri desteklemiş oluyorsunuz. Siz de teşekkür ederiz şimdi destekleriniz için. Konuşamadım gene.
Evet, teşekkür ederiz şimdiden yaptığınız için.
A1 Türkçemle anlatmaya çalıştım.
Seviyoruz sizleri.
Ben A1 Türkçemle bir şeyler anlatmaya çalıştım. Siz gerisini anlamışsınızdır bence.
Fincanlarıma da güveniyorum ben.
Spincanlar ve balyozcanlar ne yapması gerektiğini çok çok iyi biliyorlar.
Aynen öyle.
Videoyu beğenmeyenler de spinsular.
Spinsular ne ya?
Spinsular videoyu beğenmez. İzlerler. Kötü yorum yaparlar. Bunlar spinsular.
Aşk kuşku.
He?
Aşk kuşku.
Onlar aşka kuşkolar, spinsular. Balyozcanlar ve spincanlar adamdır.
Yalnız çok iyi ilerliyor.
Videoyu beğenir, yorum atar, güzel dileklerini söyler, bol şanslar diler.
Farkında mısın? Aynen öyle.
Bunlar balyozcanlar, spincanlardır. Bunlar adamdır.
Bunlar tatlıdır. Yalnız çok iyi oynuyorsun ve Sweet Bonanza küçük çocuğum.
Kraldır. Güzel. Çarpan bayağı iyi bu arada.
Çok iyi.
Ne yapıyor?
40.
35-40 çarpan. Güzel.
Çok iyisin.
Güzel başladık aga. Şimdi ilk satın alımı 2'ye katladık.
Evet.
Cincik gibi, çiçek gibi başladık.
Çok iyi.
Demek ki neymiş?
Nemiç?
Bugün vurgun varmış.
Varmış.
Şimdi şöyle bir tık büyütüyorum.
Evet.
400.
Mantıklı.
Artık Derya'yı çıldırtmadan güzel bir oyun oynama vakti geldi bence.
Gelsin artık. Ay esnedim. Ay.
Bugün all-in yapmayacağız mı? Ne yapacağız?
Kim?
All-in yapmayacağız mı bugün?
O ne? <laughs> Ben bilmiyorum. <laughs> Duyamıyorum. <laughs> Tüneldeyim.
İnşallah kasa bir sıkışır da bir all-in yaparım. Gene kalbine iner.
Deme öyle şey.
<laughs> Çok seviyorum seni çıldıran hallerini ya.
Aynen aynen. Ambulans çağırmak zorunda kalıp hastanelik olduğum hallerimden bahsediyorsun.
Sweet Bonanza oynamayı unuttun kral. Vallahi oynamayı unuttun. Alo.
Maalesef. Gene ay yoruyor bizi.
Kral çarpan nerede? Takla nerede? Alo, sesim geliyor mu? Bonanza.
Ses 1 2 3. Deneme.
Gene çarpan yok ortada abi.
Küçük çocuğum ne yapıyorsun?
Sıkıntılı.
Büyük sıkıntı hem de.
Ağır sıkıntılı. Yok. Cırt.
Çok iyi ya gerçekten.
Gene kasa düştü aynı yere. Ne anladım ben bu işten? Yürüyorum arkadaşlar gene 1800'e. Yeniden başlıyoruz o zaman. Hepinize merhaba diye.
Hepinize merhabalar. Biz tekrar geldik.
Olduğumuz yerde saydık geldik arkadaşlar. Bir yere gidemedik. Şimdi umarım bu el gideceğiz.
Gideceğiz.
Ya çarpanlara bak ya. Bir de takla atsam be kral. Ha? Ne dersin?
Çok mükemmel olur.
500 atma. Olur. Yenir, yenir, sevilir.
Severiz.
Muz, karpuz, üzüm, erik. Hadi artık.
Hiçbir şey vermedi.
Hadi artık.
Ay yapma böyle şeyler, yapma böyle şeyler. Yapma.
Hadi daha.
Hadi, hadi çocuğum.
Şimdi galiba batıyoruz ya bir inceden. <laughs>
Ne derdik, ne yapardık? Mutluluklar dileyip hayatımıza devam mı ediyorduk?
En kötü bir oyun yapar, mutluluklar dileriz.
Ay.
Güzel, fena değil. Fena değil. Olsun.
Sağdan sağdan geliyor. Sağdan sağdan geliyorlar.
Ya sen bir kendine gelsene.
Gerildim.
Allah Allah, niye geriliyorsun? Daha yeni başladık. Sakin ol.
Peki.
Hadi lan 4 spin var, hadi be artık be.
Hadi be çocuğum. Yap bir güzelliğini. Hadi Sweet Bonanza. Hadi anneciğim.
Kendini çıkar, bu el yeter bana, hadi bakayım. Kâr verirsen tabii olur, güzel olur.
Güzel. Hadi. Olur. X bir de hadi unutma onu.
Çarpan yok ortalarda. Çarpan yok.
Püh. Attığı yerlere bak çarpanları ya.
Onu da patlatmadı ki.
Evet. Boş çeviriyor.
Ayıp be sana be. Ayıp be sana be paşa.
Vallahi ayıp ya. Gerçekten ayıp.
Aa, dede oynarım ha bak bundan sonra. Beni sinirlendiriyor. Valla.
Bura.
Benim.
Dur esnemem geldi. Bura.
Gene bir all-in yaptık, mutluluklar diledik.
Aferin sana Buğra.
Niye öyle?
Sanki çok iyiydi de all-in yaptım bir de.
Ne yapayım? <laughs> Başka şansım mı kaldı?
Muazzamsın. Evet. Harika.
Bence oynayacak.
Oo. Oynuyor.
Bence oynayacak.
Oynuyor vallahi. Oynuyor. X, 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 X.
Dayı çarpan çıktı, alo.
X bekliyoruz.
Olur.
Tamam bu da olur. Seni mi kıracağız?
Olur, yeriz. Hadi bakalım.
Evet. Hadi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi.
Aldık çıktık, hadi bakalım. Mavi lazım.
Mavi mavi masmavi.
Bir tane mavi be.
Vermedi.
Vallahi bir tane mavi vermedi. Ayıp lan sana.
Vermedi. Ayıp ki nasıl?
Ayıp sana Kökan abi. Bu arada arkadaşlar oyun değişikliği yapalım mı? Yorumlara yazın. Bir dede gelsin mi? Başka bir şey oynayalım mı? Oynamamı istediğiniz güzel bir oyun var mı? Hatta direkt şöyle sorayım soruyu. Bir tane dedemiz olsun mu? Yorumlara yazın abi. Yorumlara yazın. Eğer isterseniz siz de oynamamı bir tane de dede yaparız. Bir tane dededen vurur kaçarız. Biliyorsunuz yayınlarda temiz kopardık dedeyi.
Aynen. Dededen çok temiz kopardık hem de.
Son 2 gündür 100k 100k fenalıklardayız.
Of.
Bakalım.
Neler olacak?
Dede istiyorsanız dede oynarım. Dedeyle arayı malum şey yaptık, ısıttık artık. Dedeyle artık aramız eskisi gibi kötü değil.
Evet. Kötü değil.
Dede artık kolları kaldırıyor sağ olsun.
Çok şükür.
İndi 2 kalp verir misin ya?
Hay. Hadi ne olur. Hadi. Uzatma verdi.
5 uzatma olur. Kalp çarpan daha güzel olurdu ama gel 3 çarpan vardı zaten.
Güzel. Çok mükemmel olurdu.
Takmıyorum o yüzden.
Bakalım. Belki verir.
Full all in ya. Full all in ya. Neymiş bu ya? Hadi artık.
Hadi oyna buraya, üzüm ver. Çok iyisin.
Güzel.
Muz olur.
İki kalp gelmedi mi? Gelmedi.
Gelmedi.
Full all in'deyiz bugün arkadaşlar.
Olsun.
Full all in.
Çarpan çok iyi.
Başarılı. 2100 tamam, çıkardık alımı. Şimdi biraz artık kâra geçmen lazım ya.
Çıkardık çıkardık. Evet artık yani.
Kaç dakikadır oynuyoruz hadi de. Aynı yerde dönüp duruyoruz.
Herkes oturduk bekliyoruz seni gene.
Aynı yerde döndürüp dolaştırıyor bizi ya. Ayıp be.
Çarpan çok iyi.
Ya sen bir kendine gel. Sen moralini düzelt.
Kendimdeyim, kendimdeyim.
Sen bir moralini düzelt. Bak nasıl vuruyoruz izle.
İzliyorum, buradayım.
Hadi artık lan.
Hadi. Yapma, yapma. Boş dönüyor.
Ay ay.
Boş dönüyor Buğra.
500 atma gene. Tamam, 8 spinde yapar herhalde bir şeyler ya.
Umarım, umarım.
Dünyanın 20 spin attık bu el. Hadi.
Oy.
Yeşil geldi, oyna burayı.
Güzel. Güzel.
Oyna burayı, patla.
Hadi üzüm, üzüm, muz.
Üzüm lazım.
Üzüm.
Güzel. 2 erik ya da karpuz.
Güzel.
Güzel.
Güzel, güzel.
Jelibon geliyor yukarıdan.
Geldi, geldi.
Harikasın. Çarpan ama.
Harikasın. Çarpan.
Onu güzel. Bayağı iyi.
Kaç etti? 16, 22, 27.
27.
Güzel.
Güzel. 8500 temiz.
Oo! Çok iyi, çok iyi.
Güzel abi. Sonunda patladı. Sonunda kustu ya.
Çok şükür ya gerçekten. Yorulduk artık.
Vallahi bir an hiç patlamayacağını sandık be.
Ay, o neydi öyle?
Yeter mi? Bence yetmez. Daha oynar. Spini var.
Oynar, oynar, oynar.
Oynar paşa. Hadi.
Oyna hadi.
Hadi lan.
Hadi. Ya yapma, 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 yapma.
Ya vereceğini verdi ya. Pislik çıkarıyor şuna. Şimdi 11.500 yaptık aşk kasayı.
Evet hayatım.
Gene devam edeceğim. Büyütüyorum.
Tamam.
5-4.
Olur.
Çat çat.
Oy.
Hadi patla. Kus üstümüze. Alalım çıkalım dayı hadi.
Bekliyoruz. Kaç gündür bizi mutsuz ediyorsun.
Vallahi artık bugün gene şansın kırıldığı noktadayız. Hadi bakalım.
Lütfen yani, lütfen.
Yani gözümüzü yüzümüzü artık. Ya fark ettin mi aşkım? Şunu yapıyor. Yayınlarda <laughs> beslettiriyor, videolarda ödüyor şerefsiz ya.
Evet ya. Gerçekten aynen öyle.
Vuracağım ama ya yayında bunu bir gün kıracağız ya.
İnşallah hayatım. O günleri de görecek miyiz?
Gerçi bir gün aldık. Aa, doğru doğru. Bir iki gün aldık yayında bundan da.
Aldık, aldığımız oldu da.
Dede yayınlarda karlı geçiyor.
Dede çok iyi verdi.
O çok tuhaf.
Dede çok iyi verdi yani.
Yani en sevdiğim oyunun ödemeyip dedenin ödememesi
Evet. Ya biz de dede çok iyi anlaşamıyorduk normalde.
ilginç. Normalde tam tersidir. Dede bana ödemez normal oyun oynarken.
Evet. Sweet Oder.
Sweet öder. Tam tersi bu aralar. Çözemedik biz de.
Biz de anlamadık.
Dede bizi çağırıyor. Dede oynayalım mı o zaman, yorumlarda yazarsınız. Ona göre bir dede oynayabiliriz. 5400 yaramadı. O zaman sen bir sağa sola bak.
Sakın. Sakın.
Sen bir sağa sola bak.
Sakın. Bura.
<laughs>
Bura gitti. Bura.
Sen bir sağa sola bak.
Of.
Katladık aşkım. Bak 5400 aldı. 7 de banko ödeyecek. Bak.
Ha, nerede aldı? 7.
Bak 5407. Onu söylüyorum işte.
Oyunun kasasını besledi mi?
Buğra.
5400 besledi. Şimdi patlatma zamanı. Patlatacağım. Elde de büyük alıyorum ki temiz patlasın, yüksek patlasın.
X yok, X. X yok.
Gelir. Gelir. Paşam ordu yok.
Oy.
Ayarlanır.
Hadi.
<laughs> Güzel.
Güzel, burası iyi.
Eriklerin gönder gelsin. Güzel.
Güzel. Elma, elma.
Elma olur. Güzel.
Oldu.
Başka bir şey var mı?
Yok.
Yeter.
Anladım. X'imiz biraz az ama.
Güzel. 22 aşkım 6K falan verecek.
Oy!
Güzel. Alımın parası çıktı.
Çok iyi. Çıktı, çıktı, çıktı.
Şimdi kar zamanı 4 spin. Hadi bakalım.
Hadi.
2 erik yukarıdan. Tek de bırak eriği ya.
Yapma, yapma. Bak bu çarpan çok güzeldi.
Çok güzel çarpan vardı ya. 1K kar.
Of.
Vallahi riskine değmedi. Yalana gerek yok.
Değmedi hayat.
Hiç değmedi hem de. Güzel ekran.
Güzel.
Oynarsın burayı.
Oyna.
Güzel. Erik geliyor.
Hadi.
Üzüm geliyor.
Gelsin. Oy.
Yeşil gelir mi?
Gelmeli.
Gelmedi.
Gelmeli.
Olsun olsun güzel. 28 çarpan güzel abi.
Güzel güzel. Burası da iyi.
15 de buradan temiz.
15'te buradan. Güzel.
Şimdi kasayı 16 yaptık.
Yaptık hayatım.
Bak şimdi ne yapacağım sana.
Ne yapacaksın?
Bak şimdi.
Bura. Bura.
Ha.
Ay Bura.
<laughs>
İnanamıyorum sana.
Ya ne var ne var.
Ya.
Katlıyor, sal bana. Sal bana, yaslan arkana, gel şöyle. Heh. Tamam gel şöyle, tamam sus.
Bura.
Otur ve izle.
Otur ve izle. Boş geçiyor. Otur ve izle.
Ha, kocacı nasıl katlıyor izle. Sen gece bu iş geçiyordun, 15.000 vurduk. Sakin ol, sakin ol.
Tamam. Tamam.
Karpuz. Güzel.
Çarpan çarpan.
Üzüm. Şey muz diyeceğim, üzüm diyorum. Ah, jelibon olsa güzel olurdu.
Çarpan.
Fena değil, fena değil. Güzel başladık. Çiçek. 5'i koyduk, 10 daha koymamız lazım. Hadi bakayım çocuğum.
Hadi. Hadi evladım.
Hadi bakayım evladım.
Hadi küçük çocuğum.
Güzel. Karpuz gelecek, elma gelecek.
Allah'ım tansiyonum çıkıyor gene.
Vermedi. Sıkıntı yok aşkım. Sıkıntı yok. Sakin, sakin. Mavi olur mu?
Yok.
İstediğim gibi olmuyor bu el. Niye böyle?
Ya. Ya. Olayın yaparsan öyle olur.
7500.
Heh.
Ödemezse gene all-in yapacağım bu arada.
Ne? Ay.
<laughs> Ne ne. Hadi son spin.
Ay valla tansiyonum çık.
Güzel.
Ay.
Erik.
Hadi. Oyna burayı.
Muz güzel.
Oyna burayı.
Yeşil. Çarpan. Güzel.
Güzel. Çarpan çok iyi.
Çarpan dayı taklaya bak bir de. Bak şimdi.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
16K çiçek.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Al sana 25K al.
Tamam, tamam, bir şey demedik, tamam.
Tamam. Yeter arkadaşlar. Burada bırakacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.